Merhaba arkadaşlar, LGS'de Türkçe netlerinizi garantilemek ister misiniz? Bunun bir sırrı var ve bugün işte tam da o sırdan bahsedeceğiz: deyimler ve atasözleri. Bu konuyu sizin için öyle bir aydınlatacağız ki bir daha asla aklınızdan çıkmayacak.
Şöyle bir düşünün bakalım. LGS'de öyle bir konu var ki her sene, ama bakın her sene mutlaka soru geliyor ve puanınızı doğrudan etkiliyor. Acaba ne bu konu? İşte cevap: deyimler ve atasözleri. Aynen öyle. Ama bakın, bu sadece kelime bilgisi demek değil. Hayır hayır, bu konu sizin bir metnin ne kadar derinden anladığınızı, yorumlama gücünüzü ölçen en önemli şeylerden biri. Peki ama neden bu kadar önemli? Neden buna kilit konu diyoruz? Çünkü arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı bu sorularla aslında şunu ölçüyor. Bu öğrenci sadece yazılanı mı okuyor yoksa satır aralarındaki o gizli anlamı, metnin ruhunu yakalayabiliyor mu? İşte bütün mesele bu. Gelin stratejik önemine bir bakalım şimdi. Bakın, birincisi, her sene ama her sene soru geliyor, istisnası yok. Bu da puanınızı direkt etkiliyor demek. Ama asıl bomba şu, bu konu MEB'in o meşhur yeni nesil soru anlayışının tam da kalbinde yer alıyor. Yani sizden ezber istemiyorlar. Diyorlar ki metnin içindeki o mecazi anlamı, o derinliği yakala. İşte bu yüzden bu konuya hakim olursanız sadece deyim atasözü sorusunu değil, inanın bana paragraf sorularını bile daha iyi çözersiniz.
Şimdi gelelim herkesin kafasının karıştığı o meşhur soruya. Hocam, deyimle atasözünün farkı ne? Sürekli karıştırıyorum. Merak etmeyin, şimdi bu karışıklığa sonsuza kadar bir son veriyoruz. Hazır mısınız?
Deyimi şöyle düşünün, sanki bir anın fotoğrafını çekmişsiniz gibi, bir durumu donduruyor. Çoğunlukla sonu mekmak ile biter, hani mastar haliyle. Ve en önemli kuralı ne biliyor musunuz? Öğüt vermez. Size akıl falan vermez. Sadece durumu anlatır. Mesela etekleri zil çalmak. Bu bir öğüt mü? Hayır. Sadece birinin çok sevindiği anın fotoğrafı. Atasözü ise o fotoğraf karesi değil. O, dedelerimizin, ninelerimizin tecrübelerinden süzülüp gelmiş bir hayat dersi gibidir. Her zaman tam bir cümledir. Cümlenin sonunda bir nokta vardır. Ve en önemlisine size bir öğüt verir. Genel bir doğruyu söyler. Damlaya damlaya göl olur dediğimizde bu herkes için geçerli evrensel bir tavsiyedir, değil mi? İşte bakın, tablo bize her şeyi özetliyor. Amaca bakalım. Deyim durumu anlatıyor, atasözü ise akıl veriyor. Yapı, deyim genellikle bir kelime grubu, atasözü ise tam bir cümle. Ama bence en net ayrım şu, kapsam. Etekleri zil çalmak o an sadece bir kişi için geçerli bir durum. Ama acele işe şeytan karışır dediğinizde bu benim için de, sizin için de, herkes için geçerli bir kuraldır. İşte anahtar kelimelerimiz bunlar. Duruma özgü ve evrensel.
Durun, durun. Bir de işin içine bazen özdeyiş girer, değil mi? Vecize de derler. Bu da atasözü gibi bilgece bir laf. Ama aradaki tek, küçücük ama çok önemli bir fark var. Kimin söylediği bellidir. Mesela yurtta sulh, cihanda sulh dediğimizde bunun Atatürk'e ait olduğunu hepimiz biliriz. İşte bu bir özdeyiş. Ama damlaya damlaya göl oluru kim söyledi bilmiyoruz. O yüzden atasözleri anonimdir, yani halkındır. Tamam, teoriyi anladık, farkları öğrendik. Şimdi ne yapacağız? Tabii ki pratik. Haydi bakalım LGS'nin en çok sorduğu, en sevdiği örneklere bir göz atalım da şu alet çantamızı iyice bir dolduralım. Şimdi size bir sınav sırrı vereyim. Soru hazırlayanlar organ adlarıyla kurulan deyimlere bayılırlar. Neden biliyor musunuz? Çünkü burada harika bir tuzak var. Gerçek anlam mı, mecazi anlam mı? Mesela arkadaşımın gözüne toz kaçtı dersem bu gerçek anlam. Ama sınavdan yüksek alınca öğretmenin gözüne girdi dersem işte bu mecazi anlam, yani deyim. Bu fark sorulardaki en büyük çeldiricidir. Lütfen bu ayrıma çok ama çok dikkat edin.
Bakın şu cümleye. O hissi ne kadar güzel anlatıyor, değil mi? Can atmak, o sabırsız bekleyişi, o heyecanı, o yoğun isteği tek bir kelime grubuyla nasıl da özetliyor. İşte deyimlerin gücü bu. Atasözü sorularında ise genellikle sizden ne isterler biliyor musunuz? Temaları, yani ana fikirleri gruplamanızı. Derler ki hangisi farklı bir konudan bahsediyor? Mesela ağaç yaprağıyla gürler neyle ilgili? Birliktelik. Peki sakla samanı gelir zamanı? Bu da tutumlulukla ilgili. İşte sınav sizden tam olarak bu gruplamayı yapıp dışarıda kalanı bulmanızı isteyecek.
Ve geldik işin en heyecanlı, en can alıcı kısmına, stratejiler. Şimdi şapkamızı değiştiriyoruz ve bir soru hazırlayıcısı gibi düşünüyoruz. Bu sorular nasıl çözülür hem de saniyeler içinde. Görelim bakalım.
İşte tipik bir LGS sorusu. Ateşle oynamak deyiminin anlamı nedir? Klasik bir anlam eşleştirme sorusu. Haydi bunu adım adım birlikte çözelim.
Yöntemimiz çok basit, sadece 3 adım. Birinci adım, anahtar kelimeyi yakala. Burada ne? Ateş. Peki ateş bize mecazi olarak neyi hatırlatır? Tehlikeyi, değil mi? İkinci adım, birleştir. Tehlikeyle oynamak ne demek olur? Tehlikeli bir işe girişmek. Ve geldik üçüncü en kritik adıma, tuzakları ele. Bakın A ve B seçenekleri ateşi dağıtmak, üzerinden atlamak diyor. Bunlar gerçek anlam. Hop, onları bir kenara attık. Geriye ne kaldı? C seçeneği. Doğru cevap. İşte bu kadar.
Hemen bir sonraki soru tipine geçelim. Hangisi konusu bakımından farklıdır? Bu da az önce bahsettiğimiz gruplama sorusu.
Burada da yöntemimiz belli. Her seçeneğin ana fikrini, yani temasını bulacağız. Sakla samanı neyle ilgili? Tutumluluk. Ayağını yorganına göre uzat, o da tutumluluk. Damlaya damlaya göl olur, o da tutumluluk, birikim. A, B ve C aynı takımda. Peki D ne diyor? Ağaç yaprağıyla gürler. Bu, birlik beraberlikle ilgili, tamamen farklı bir konu. İşte aykırı olanı bulduk. Bu kadar basit.
Ve üçüncü soru tipimiz kavramsal ayrım, yani hangisi atasözü değildir diye soruyor. Bu soru en başta öğrendiğimiz o temel farkları ne kadar iyi anladığımızı ölçüyor.
Çözümü çok kolay çünkü biz artık tanımı biliyoruz. Birinci adım, tanımı hatırla. Atasözü neydi? Tam bir cümle olacak ve öğüt verecek. İkinci adım, şıkları kontrol et. Acele işe şeytan karışır. Tam bir cümle mi? Evet. Öğüt var mı? Var. Diğerleri de öyle. Ama A şıkkına bakın, ipin ucunu kaçırmak. Sonu mak ile bitiyor, tam bir cümle değil ve bir durumu anlatıyor. O zaman bu neydi? Klasik bir deyim. Gördünüz mü? Tanımı bildiğinizde cevap hemen kendini belli ediyor.
Evet, harika gittik. Şimdi bütün bu konuştuklarımızı toparlayacak, size sınavda hayat kurtaracak 3 altın kural vereceğim. Bu sizin son kontrol listeniz olsun.
Bu üç kuralı aklınızın bir köşesine yazın. Kural 1. Bağlamdan çıkarım yap. Anlamını bilmediğin bir deyim mi çıktı karşına? Sakın panikleme. Cümlenin tamamını oku, mutlaka bir ipucu yakalarsın. Kural 2. Eleme yöntemini kullan. Her zaman işe yarar. Yanlış olduğundan emin olduğun iki şıkkı bile elesen, şansın %50'ye çıkar. Bu harika bir şey. Ve üçüncü, belki de en önemli kural, bol bol okuyun arkadaşlar. Ne kadar çok okursanız bu deyimler, bu atasözleri sizin için bir ders konusu olmaktan çıkar, günlük hayatınızın bir parçası olur.
Ve son olarak şunu asla unutmayın, bu sorular sizin ne kadar çok kelime ezberlediğinizi ölçmüyor. Sizin nasıl düşündüğünüzü ölçüyor. Mecazi anlamı yakalama, soyut düşünme becerinizi test ediyor. Bu gözle baktığınızda bu sorular birer engel değil, tam tersine kendinizi gösterebileceğiniz birer fırsata dönüşecek. Hepinize şimdiden başarılar dilerim.